Bu yıl yirmi beşincisi düzenlenen Avrupa Film Ödülleri Malta'nın Valetta kentinde yapılan ödül töreniyle sahiplerini buldu. bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bu yana verilen Avrupa Film Ödülleri henüz Amerikan Akademi Ödülleri kadar tanınmasa da organizatörler uluslararası bir kimlik kazandırmaya çalışıyor. Genel Müdürü Wim Wenders, Avrupa'nın zengin kültürünün ekonomik krizi geride bırakacağını dile getiriyor.
Jeden Preis mitgemacht. Da
Ben Avrupa Film Ödülleri'nin kuruluşundan beri bu işin içerisindeyim.
fragt man sich, wieso eigentlich irre, dass es das immer noch gibt und dass sich das so entwickelt hat, weil als wir das angefangen haben, war das ja so naiv und einfach und klein und jetzt ist es eigentlich eine ziemlich große Kiste geworden.
Bazen bir dakika dur diyorum ve bakıyorum inanılacak gibi değil. Hala varız. İlk başladığımızda çok tecrübesizdik ve organizemiz de çok küçüktü. Şimdi artık devasa bir yapı olduk.
Well, it's celebrating films made in Europe, obviously, uh, and and uh, I think uh, we should do that twice a year.
Avrupa'da yapılan filmleri kutluyoruz. Bunu yılda iki defaya çıkarmalıyız. Böyle bir farklılık olmalı.
I think it's fantastic. I mean, there's such a big diversity in European films.
Biz farklı olmalıyız. Birbirimize ilham kaynağı olmalıyız.
We're so different country from country, and we should stay that way. We should stay different, and we should inspire each other. Let's have a look who the winner, the director, European director two thousand twelve is.
Törende Avusturyalı yönetmen Michael Haneke imzalı Amour yani Aşk iki bin on ikinin en iyi filmi seçildi.
It is Michael Haneke.
Emmanuelle Riva in Amour.
Michael Haneke'nin Aşk, Ölüm ve Yaşlılık konularına eğildiği Aşk filmi en iyi Avrupalı film, en iyi Avrupalı yönetmen, en iyi erkek oyuncu ve en iyi kadın oyuncu olmak üzere dört ödülle geceye damgasını vurdu.
Mais, mais qu'est-ce qu'il y a? Qu'est-ce qu'il y a? Tu ne vas quand même pas malmener ton image sur tes vieux jours.
Je m'en garderai bien. Mais c'est quoi mon image?
Tu es un monstre parfois.
Ich glaube, in jedem Film von jedem Autor werden Sie autobiografische Momente finden.
Bence her filmde otobiyografik anlar olmalı. Bu akla uygun.
Ja?
Birileri bir yerlerden ilham almalı.
Äh, das ist ja auch legitim. Man muss ja seine Fantasie von irgendwoher, irgendwo herholen.
Ben kişisel olarak otobiyografik filmlerden nefret ediyorum.
Aber der Film ist, also ich hasse autobiografische Filme, die sie sozusagen mit ihrem eigenen Seelenschmerz äh, veröffentlichen.
İnsanlar bu tarz filmlerle kendi içinde yaşadıklarını dışa yansıtıyor. Bu filmde benim yaşadıklarımdan birkaç kesit var ama otobiyografi diyemem.
Ja? Äh, sondern na, natürlich sind, sind Details da drinnen aus persönlicher Erfahrung, aber ich würde den Film keinesfalls für eine autobiografische Geschichte ansehen.
Treed dan op in een band. We hebben spaghetti gegeten.
Avrupa Film Ödülleri'nin keşif dalındaki ödülü ise Hollandalı yönetmen Boudewijn Kool'ün ilk çıkış filmi olan Cowboy'a gitti.
Van het leven.
Filmin kahramanı Yoyo isimli on yaşında sevimli bir çocuk. Filmde değişken bir baba ve olmayan bir anne ile eski düzenini yitirmiş, ailesinin yeni sistemine alışmaya ve gerçeklerle arzuları arasındaki dengeyi bulmaya çalışan bir çocuğun dokunaklı hikayesi anlatılıyor.
Bu akşam burada Avrupalı atmosfer var. Yaptığımız filmler bazı yönleriyle Asya ve Amerikan yapımı filmlerden daha farklı. Bunun bir parçası olmaktan onur duyuyorum.
Îl vezi pe băiatul de, ăla de acolo? Ce scrie acolo?
Ödül töreninde Doğu Avrupalı yapıtlar her ne kadar çok fazla temsil edilmese de Romanyalı yönetmen Tudor Gheorghiu'nun Spider-Man'i en kısa film kategorisinde ödüle layık görüldü.
Pe unde ce?
După cum v-am mai spus, cel mai util ar fi un transplant de inimă, dar lista e lungă. Mai e și problema de compatibilitate.
Bizim birçok eksiğimiz var ama en azından bir şey var ki çok iyi sinema yapma isteğimiz ve bugünün Romanya'sının içinde bulunduğu durumdan gerçek zamanlı olarak ilham alan çok iyi senaristler. Tören boyunca birçok tartışma yapıldı ve yeni arkadaşlıklar kuruldu. Organizatörler geçen yirmi beş yılda neler yapıldığına dair fikir alışverişinde bulundu. Ancak atılması gereken daha çok adımlar var.
Vier Preise für Amour von Michael Haneke sowie ein klares Bekenntnis von Schauspielern, Regisseuren und Produzenten für den europäischen Film, gerade auch in Zeiten wie diesen.
Michael Haneke'nin Aşk filmine dört ödül birden verildi. Bu Avrupalı yönetmenlere, oyunculara ve yapımcılara böylesi bir zamanda gönderilen net bir mesajdı.
Das ist das Signal, das vom fünfundzwanzigsten Europäischen Filmpreis ausgeht, auch im Hinblick auf das kommende Vierteljahrhundert Kino in Europa.
Avrupa Film Ödülleri'nin bu yılki mesajı, Avrupa'da önümüzdeki yüzyılın ilk çeyreğinde sinema alanında yapılması gereken daha çok şey var.
Sebastian Sam für Euronews aus Malta.